Çıkıntılardan ilmekler çıkarıyorum. Bakın şöyle şuralardan. Modelim ajurlu bir model olduğu için alt kısmının toplamaması gerekiyor. O yüzden şöyle bakın buralardan ilmekler çıkara çıkara sıramın başına kadar geliyorum. Bu şekilde ilerleyelim. Şöyle sonuncuyu da birlikte yapalım. Şimdi 2 2 tığımdan hepsini çıkarıyorum arkadaşlar. 2 2 tığımdan hepsini çıkarıyorum. Tığımdan hepsini çıkardıktan sonra şöyle tığımın üzerine ipimi alıyorum. Şu ikisinden geçirip bir ilmek çıkarıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. İkisinden geçirdim tığımı. Şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Tığımın üzerine aldım. İkisinden geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Bu şekilde sıra başına kadar, pardon, sıra sonuna kadar geliyorum. Burayı da şu şekilde çift olarak örüyorum. 1, 2 zincir çektim. Üçüncüyü birlikte çıkardım. Bir zincir çektim araya. İkinciyi birlikte çıkardım. Bir zincir çektim. İkinciyi birlikte çıkardım. Bir zincir, ikinciyi birlikte çıkardım. Bu şekilde sıranın tekrar başına kadar geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunu büyütmüş olduk. Şimdi arkadaşlar hemen şuradaki zincirden bir ilmek çıkarıyorum. Buradaki ipten de bir ilmek çıkarıyorum. Şu zincirden bir ilmek çıkardım. İpten bir ilmek çıkardım.
Zincirden bir ilmek, ipten bir ilmek, zincirden, ipten, zincirden, ipten, zincir, ip. Bakın. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Şöyle sonu birlikte yapalım. Zincirden, ipten, zincirden, bir kez daha zincirden ilmek çıkarıyorum. Yani iki kere batmış oluyorum o zincire. Bu şekilde 2 2 sıra başına geri geliyorum. Tığımın üzerine aldım. İkisinden bir geçirdim, öne düşürdüm. Tığımın üzerinden aldım. İkisinden bir geçirdim, öne düşürdüm. Tığımın üzerine ipimi aldım. İkisinden geçirdim, ipimi öne düşürdüm. Bu şekilde yine sıra başına kadar gelelim arkadaşlar. Şu ikisinden bir geçiriyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Üçüncüyü birlikte. Bir zincir çektim. İkisini birlikte. Bir zincir çektim. İkisini birlikte.
Modelim bu şekilde devam ediyor. Yine aynı işlemleri yapa yapa sıranın sonuna kadar gideyim. Modeli ben biraz büyütüp geleyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Model oluşmaya başladı bile. Ben biraz modeli büyütüp geleyim. Evet arkadaşlar, ben modeli büyüttüm. Bakın. Şöyle çok güzel bir model oluyor. Pıtır pıtır.